Biz yine konuk olduk evlerinize. TRT Türk'te güzel Türkçemle oynayıp eğlenip öğrenmek için hazırsan başlıyoruz hikayemize. Ataların sözüne kulak tıkamam. Verdiği öğüdü hiç unutmam. Ders çıkarırım hikayelerinden, öğrenirim hep güzel Türkçemden. Berlin, Brüksel ya da Viyana.
Selam olsun bütün Avrupa'ya.
Hadi sen de bize katıl güzel kardeşim. Bir el salla bütün arkadaşlarına. Berlin, Brüksel ya da Viyana.
Selam olsun bütün Avrupa'ya.
Hadi sen de bize katıl güzel kardeşim. Bir el salla bütün arkadaşlarına. El salla tüm Türkiye'ye. El salla Avrupa'ya. El salla güzel Türkçemin güzel izleyicilerine el sallayarak başladık. Hepiniz ekranlarınız başına hoş geldiniz. Güzel Türkçemde güzel bir atasözü öğrenmeye varsanız ben de varım. Çocuklar, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.